İyi akşamlar, kolay gelsin. Yasal uyarıyı da yapalım. Al, sat, tut, yat tavsiyesi yoktur. Hissemize bakalım. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. EDİP hissesine bakmak istiyorum bugün. Ee, EDİP hissesinde her zaman tekrar ettiğim bir aslında bir durum vardır. Bakın bütün hisselerde şu kırmızı değer. Yani bu kırmızı değer nedir bizim? otuz beş e, yirmi iki değeri. Bu otuz beş yirmi iki değerini eğer ki aşağı kırarsa, ki burada mesela şurada aşağıya kırmış, sonra bu değeri ve bu değeri test etmesi bekleniyor. Ki otuz üç altmış dört değerini test ettikten sonra tekrar geri yukarı bir tepki geldi. Bu yukarı doğru tepki gelmesi aslında iki gün önce endeks yüzde altı yaptığından da olabilir. Veyahut aslında şu trendi ne yaptı? Desteklediğinden dolayıdır bu aslında. Ee, endeksin de artı altı yaptığından dolayı bir tuzlu biberi gibi ol-, olmuş oldu yani. Bizim önemli direnç noktası burada kırk bir ellidir. Daha önce buraya kırk bir elliyi kıramadığından dolayı ne yaptı? Aşağıya sarkmaya devam etti. Hisse kırk bir elliyi kırdığı zaman daha rahat hareket eder diye düşünüyorum. Önemli direnç seviyesi orasıdır. Onu kırdığı zaman şuradaki üçgen, bu üçgeni egal etmiş olur. Sonra devamını getir diye düşünüyorum. Hisseye haftalık olarak baktığımda, haftalık olarak bakayım. Evet, haftalıkta da yine aynı durum söz konusu. Burada e, simetrik üçgen formasyonu vardı. kırk bir elliyi kırdığı zaman diğer yukarı değerleri test etme potansiyeli vardır. Başka bir hisseye bakıyorum. Ne olsun örneğin EDATA diyeyim. E D A T'ya bakayım. Önce haftalık açıldı haftalığa bakalım. Haftalıkta ve şu haftalıktaki dük, yani düşeni kıran treni kırarsa uzun vadede yatırımcıya veya orta vadede iyi karlar bırakır. Ama önce bunu kırması için hissenin daha olgunlaşması lazım. Ee, iyi yerde duruyor. Hisse boğa bölgesinde. Destekleri de fena değil. Daha önce haftalık olarak şuradaki değeri kırdığından dolayı bak hafta burada bir e, A D M formasyonu yapmış veya buna fincan kup diyen de vardı ama burada bariz A D M evi formasyonu vardı. Ondan dolayı şurada bir yükselme yapmış haftalık olarak yüzde yirmi beş otuz beşe yakın. Günlük olarak baktığım zaman Evet, günlük olarak şunu sileyim tekrar. Günlük olarak da hisse e, yine boğa bölgesinde. E, her zaman aynı şeyi söylüyorum aslında. Kırmızı noktamızı aşağı kırıyor. Şuraları ve şura test etmesi gerekirken baktığım zaman şurada gelen trend ona ne yapıyor? Destek oluyor. Buradaki hareketin anlamı ayı tuzağıdır. Ayı tuzağı yapıyor. Şu trendi yakalarsak yani buradan aşağılardan maliyet düşürme veya bir farklı işlem yapılabilirdi. Hisse günlük olarak e, boğa bölgesinde e, grafiğinde herhangi bir sıkıntı yoktur. E, beklemesini bilirsek eğer hisse iyi yerlere gider. Evet, burası sağlam destek. Şu yukarıdaki e, dirençleri test etme potansiyeli vardır orta vadede. Şu trendi kırarsa daha iyi yerlere gider. Başka bir hisseye bakayım. Mogan geldi. Karşıma Mogan'a bakayım. Mogan hissesi halka arz olduğundan beri devamlı düşüyor. Yani ilk biraz şuralarda biraz nemalandırıldı fakat ondan sonra şurada bir, burada bir test bayrak formasyonu oluşmuş. Pardon, test flama. Şöyle şurada test flama oluştuğundan dolayı hisse zaten yirmi dört on altı sekiz T L düşmesi lazım. on altıdan sonra bakayım. sekize düşmüş mü? Evet, düşmüş ya. Eninde sonunda sekiz T L civarına getirmişler. Buraya düşmesinin nedeni e, yani sekize düşmesinin nedeni şurada, yani ne zaman e, şu, şurada bu tarihte, bu hangi tarihmiş? Şunu yukarıya alayım. on üç Mayıs iki bin yirmi dörtte bu sekiz T L düşeceğini onaylamış. iki bin yirmi dört, yani bir buçuk yıl önce şurada yaptığı harekette test flamadan ben sekiz T L düşeceğim diye söylemiş. Ama bekleyen bekledi, onu gören oradan çıkmıştır ki hisse sekiz T L'ye indi. Evet, konumuza dönelim. Hisse düşeceği kadar düşmüş, ondan sonra yükselen bir trende girmiş. E, trendini devam ettiriyor. Yine kırmızı değerlerimiz yine burada var. Nedir onlar? on altmış bir önemli yerdir. sekiz yetmiş dokuz önemli yerdir. sekiz yetmiş dokuzun altına düşerse şuraları test edebilir.
on altmış bir üzeri çıkarsa buraları test edebilir. Ee, yükselen formas, ya yükselen değeri vardır. Aslında haftalığa bir bakalım. Haftalıkta da hisse burada boğa bölgesinde. Boğa bölgesinde olduğu için yukarıdaki değerleri test etme potansiyeli vardır. Net bir formasyon yoktur. Yani şöyle yaptığım zaman aslında onu da yakalamış yani burada. Ee, şurada Gartley formasyonu yapmış. Sonra hedefi tamamlamış. Evet. Yok. Hisse evet yükseliş trendine girmiş. Net formasyonu yoktur dediğim gibi. Ee, biraz tahtacı bunu yalnız bırakmış bu hisseyi. Öyle görüyorum ben. Veya tahtacı grafik çizmeyi becerememiş. Bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.